Dolar kuru patladı. SELÇUK GEÇER, doların ne kadar olacağını açıkladı. Ekonomist SELÇUK GEÇER, Ukrayna-Rusya krizi yaşanırken dolar kuruna ilişkin dikkat çeken tahminlerde bulundu. Geçer, dolar Türkiye'de ne olur sorusuna yanıt verdi. Ukrayna, Rusya arasında yaşanan kriz derinleşirken dolar kuru on dört lirayı aşarak güncel olarak on dört virgül on yedi seviyesini gördü. Ekonomist SELÇUK GEÇER, sosyal medya hesabından yayınladığı videoda, dolar Türkiye'de ne kadar olur sorusuna cevap verdi. SELÇUK GEÇER, on dört T L'yi aşan dolar kuruna ilişkin on sekiz Türk Lirası yolculuğuna başladık tahmininde bulundu. SELÇUK GEÇER yanıtladı, dolar Türkiye'de ne kadar olur? Fed'in faiz kararı ve Rusya-Ukrayna krizinde yaşanacak gelişmelerin dolar kurunu etkileyeceğine dikkat çeken ekonomist SELÇUK GEÇER, Fed'in faiz arttırıp arttırmaması bizim için çok önemli. Faiz arttırımı bizim piyasalarımızı yakından ilgilendiriyor. Rusya-Ukrayna krizi bizi daha fazla ilgilendiriyor. Bizim dengelerimizi daha da bozacak konulardan birisi ifadelerini kullandı. Türkiye'yi ilgilendiren altı önemli etken. Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye'yi ilgilendiren altı önemli etken olduğuna dikkat çeken ekonomist SELÇUK GEÇER, doğalgaz meselesi, döviz meselesi, turizm meselesi, buğday ve tarım meselesi, petrol meselesi, kur korumalı mevduat meselesi, dedi. Dolar haddin tekrar on dört ü kırmasının ardından on sekiz Türk Lirası yolculuğu başlayacağı tahmininde bulunan ekonomist SELÇUK GEÇER, şunları söyledi: dövizi tutabilmek adına kamu bankaları üzerinden bir milyar dolara yakın harcama yapıldı. Dolara müdahaleler devam ederse korkunç bir enflasyona neden olur. Öte yandan turizmin Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle etkileneceğine ve buğday alımlarının da zora gireceğine dikkat çeken Geçer, faiz ortamı çok yüksek. Dolar kurunun on dört ü kırmasının ardından on sekiz Türk Lirası yolculuğuna başladık, görüşünü savundu. Buradaki görüşler yatırım tavsiyesi değildir, uzmanın kendi görüşleridir. Dolar, Türk lirası kuruna ilişkin değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, dolar kuru bu hafta on dört virgül doksan seviyelerine kadar yükseldi. Dolar kuru Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B faiz kararı vardı. Yaptığım uyarılarda yüksek beklentiye girilmemesini söylemiştim. Çünkü on beş lirayı kıracak diye senaryolar vardı.
Benim öngörüm de çok yüksek beklentiye girmeme yönündeydi. Ve haliyle kırmızı çizgi olan on dört virgül seksen lira seviyesine çekildi. Ama bu da alım fırsatı için uygun bir seviye değil. Önümüzdeki hafta kur korumalı mevduatın karşı ödemeleri olacak. Yatırımcılar paralarını çekecek mi, devam mı edecekler, ne kadar maliyet olacak bakacağız. Alım için yüksek bulduğum için dolar tarafına sıcak bakmıyorum dedi. T C M B beklentiler paralelinde politika faiz oranını yüzde on dört seviyesinde sabit bıraktı. Gelişmekte olan ülke para birimleri bu sabah dolar karşısında hafif değer kaybetme eğiliminde. on dört virgül elli sekiz desteğine doğru geri çekilen dolar kuru bu seviyeden yukarı tepki verdi. Kurda on dört virgül elli sekiz destek olarak geçerli iken on beş seviyesi psikolojik direnç olarak korunuyor. T C M B P P K faiz kararını saat on dört sıfır sıfırda açıklıyor olacak. Piyasa beklentisi bizim beklentimize paralel olarak, T C M B'nin bir önceki toplantıda olduğu gibi politika faizini yüzde on dörtte sabit tutacağı yönünde. Hatırlanacağı üzere, T C M B Eylül-Aralık arasında politika faizinde toplamda beş yüz baz puan faiz indirimine gitmişti. T C M B'nin karar metninde Rusya-Ukrayna çatışmasının gıda emtia piyasaları ve dolayısıyla da enflasyon görünümü üzerindeki etkilere değinmesini bekleriz. Fed'in kararları sonrasında gelişmekte olan ülke para birimleri bu sabah dolar karşısında ağırlıklı olarak toparlanma eğiliminde. Kurda on dört virgül elli sekiz ve on dört virgül kırk destekler olarak belirtilebilir. on dört kırkın altına yönelim geri çekilmenin devamı için izlenebilir. on beş virgül sıfır sıfır ise psikolojik direnç olarak korunuyor. T C M B faiz kararı belirleyici olacak. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.